Tamam Aylin, tamam. Haberdar et beni, tamam mı? Tamam.
Boş evhamlanıyorsun bence Rıza. Ağır silahlı olsa ne fark eder? Dağın başında tek başına değil mi bu adam?
Bilmiyoruz ki Arif. Keşke yollamasaydım çocukları tek başlarına. Hah Selin.
Buyurun Rıza Baba.
Volkanlara haber ver. Ekip aracını kapıya çıkarsınlar, hadi gidiyoruz.
Baş üstüne hemen. Volkan.
Rıza.
Duramam Arif. Ben yolladım o çocukları oraya. Burada elim kolum bağlı oturup bekleyemem.
Evladım. Asayişten Aylin komiserle görüş. Elindeki adrese bizim özel timi çıkarsın. Hemen. Çabuk hadi çabuk. Rıza. Ben de geliyorum.
Ne oluyor?
Anlamadım ki.
Bir terslik var abi, belli.
Herifi mi buldular acaba?
Bana ondan bahsetmeyin, kanım çekiliyor.
Daha ne kadar var abi?
Var biraz daha.
Biksiler, otomatikler, keleşler, el bombası, sis bombası.
Abi, herifler ayaklı cephanelik gibi. Kadir Yenence buluşmaya gelecek. Kaç kişi gelecekler belli değil. Acele etmesek mi diyorum, destek istesek.
Benim desteğim yetmiyor mu Ali sana? Yetmiyorsa çek sağa in. İtin izini bulana kadar anamız ağladı Ali. Yoldadır destek. Ali'nin ortalığı ayağa kaldırmıştır çoktan. Düz devam et. Var daha sapa.
Tamam abi.
Suat, dayanıyoruz değil mi?
Allah'tan ümit kesilmez.
Kesilmez tabii.
Doktoru çağır çabuk. Ne oluyor?
Merak etme canım.
Anne ne oluyor?
Allah kahretsin.
Dur Suat, girme.
Ya ne oluyor?
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Dur, dur.
Baba? Ya ne oluyor?
Daha hızlı gitmiyor mu bu Meret Volkan?
Gelen sapaktan çıkıyoruz.
Tamamdır.
Hadi hadi hadi!
Alıyoruz.
Orası lan.
Şşt hop!
Teslim ol Maruf!
Trafikten kurtulmak için yolu uzattım Aylin.
Özeltim yolda Hakan. Ama Mesut abilere ulaşamıyorum bir türlü. Acele et ne olur.
Tamamdır tamam.
Biraz daha kurmasam paslanacakmış.
Tabut ağzına kadar silah dolu. Hatırlatırım Mesut.
Fark etmez lan şerefsiz!
Sen kaşın. Beni de kaşıyacak mısın Maruf?
Ne oldu lan? Yemedi mi?
At silahını at!
Yok ya.
Atma lan! Atarsan şerefsizsin. Atma ki delik deşik edeyim seni.
Hop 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 hop!
Hop!
Asayiş şubeyle pişti oldun Kadir.
Ne lan bu? İstersen 5 dakika çekil komiser. Biz işimizi bitirelim, gebertelim gidelim.
Al itlerini bas geri. Asabımı bozma benim.
Ne demek lan? O kadar yol geldik. Ne yapalım? Çekip gidelim mi şimdi?
Silahları bırakıp teslim olacaksınız. Anladınız mı beni?
Sen şunun olurunu söyle komiser.
Olurum oluru yok. Teslim olacaksınız o kadar.
Olmazsak?
Geberir gidersiniz lan.
Yolumuz çok mu çocuklar?
Yaklaştık müdürüm.
Hiçbiri mi açmıyor telefonu Selin?
Açmıyorlar Rıza Baba.
Geç kalmış olmasak.
Bas biraz Volkan bas. Hadi bas.
Tamam müdürüm.
Efendim Aylin. 100 metre önümüzdeymiş Maruf çocuklar. Hadi. Tamam Aylin.
Ali koruyun beni!
Dikkat çocuklar, sarsmadan.
Dur kızım, dur.
Sarsmadan. Yavaş.
Yavuz! Yavuz! Yavuz söylesene! Ne oldu?
Çabuk acele edin, hadi.
Müsaade edin, müsaade edin.
Gel, gel canım gel. Suat gel.
Suat!
Tamam.
Suat! Anne!
Gel. Su getirin.
Su! Su yok mu su?
Gel canım gel, gel. Kaldır Pınar.
Hemşire hanım! Dur ayaklarını uzat. Tamam, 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 tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Bir şey yok. Suat. Suat. Doktor bey.
Doktor bey.
Durun bir nabzınıza bakayım.
Tamam.
Nabzınız çok düşük.
Yok iyiyim. Tamam canım.
Nedir durum?
İyi misin?
Nasıl?
İyiyim.
Emin misin?
Maruf!
Kalk kalk kalk. Geç.
Mesut nerede?
Maruf'un peşinden gitti.
Selin'le Volkan da yok.
Maruf! Seni bulacağım lan! Fizan'a da kaçsam bulacağım lan seni! Çıktığın yere sokacağım seni. Hı!
Yürüyün.
İyi misin arkadaşım?
Kaza oldu. Araba.
Gel gel atayım hastaneye seni gel.
Allah razı olsun.
Tek miydin arabada? Var mıydı başkası?
Yok, sadece ben.
Yarana bakayım dur.
Geç lan arabaya. Geç.
Tamam tamam.
Yatın yere bomba!
Bu neydi?
Var mı bir şey?
Yok.
Bende yok.
Buyur Rıza Baba.
İyi misin Mesut?
İyiyim iyiyim. Volkan da burada. Selin de burada.
İyi. Neydi o ses?
El bombası attı şerefsiz. Hasar yok. Sizde?
Toparlıyoruz ortalığı işte. Biz de iyiyiz. Maruf?
Kaçtı.
Dönün hadi buraya. Bekliyoruz.
Baba, silah kaçakçısı lazım mı?
Olmaz mı?
Gel bakalım.
Yürü.